Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığın bütçe görüşmelerinin ardından Kara Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Merkezi'ne geçti. Bakan Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever'le sınır hattındaki birliklerin komutanlarıyla video konferans üzerinden görüştü. Akar, sahadaki son duruma ilişkin brifing aldı ve yeni talimatlar verdi. Pençe-Kilit Harekatı'nın son dönemin en büyük, kapsamlı ve etkili hava harekatı ile başladığını ve başarıyla devam ettiğini söyleyen Akar, harekat, hava ve kara ateş destek vasıtalarıyla yapılan cezalandırma atışlarıyla devam ediyor. Harekatta şu ana kadar 471 hedef ateş altına alındı, 254 terörist etkisiz hale getirildi diye konuşmasını sürdürdü.
Şu ana kadar aldığımız sizden bilgiler çerçevesinde efendim 471 hedef ateş altına alındı. 471. Burada teröristlerin sıkıştığı çok açık seçik belli. Sıkıştılar çünkü artık bunlar asker sivil demeden efendim sağa sola ateş etmeye başladılar. Dolayısıyla bizim bir an önce onları susturmamız lazım. Bundan 3-5 sene önce Kilis'te yaşadık. O DAEŞ'la. Efendim devamlı ateş ediyorlardı. Taciz, tecavüzler oluyordu. Ne zaman ki biz orayı temizledik, onları huduttan uzaklaştırdık. Efendim işler bir noktaya geldi. Benzer şeyle yurt içinde ve yurt dışında bu terör destekçilerinin, terör sevicilerinin, terör yandaşlarının, fitne, fesat odaklarının aktif olduğunu unutmayın. Bizim herhangi bir etnik grupla, herhangi bir dinsel grupla, herhangi bir mezhepsel grupla, yani Kürt'le, Arap'la kesinlikle herhangi bir sorunumuz yok. Bizim tek hedefimiz var: teröristler, teröristler, teröristler. Kim bunlar? PKK, YPG, PYD, DAEŞ. Kim varsa o. Efendim, Türkiye ile Türk Silahlı Kuvvetleri oyun oynanmaz. Bunun hesabını verecekler. Hesap zamanı. Ve ister sivil, ister asker hayatını kaybeden şehitlerimize, gazilerimize, efendim o evlatların, o ufacık çocukların, o kadınların, kızların, öğrencilerin, öğretmenlerin efendim, kanların hesabını arkadaşlarım her damlasını soracaksınız. Her damlasını soracağız.